Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni konuğumuzla beraber Skyblock serisinin ikinci bölümündeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni adaları keşfedeceğiz, yeni eşyalar toplayacağız ve herhangi bir yere gideceğiz.
Evet, öncelikle videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın derken evet, anında düştük.
Düştük.
Ne kadar güzel. İnşallah can şeylerimiz gitmez. Tamam. Bu arada ağaçlar büyümüş.
Olur.
En son hatırlarsanız ki şuraya gitmiştik. Bu arada şey yapmayanlar için, bir önceki bölümü izlemeyenler için video sonuna koyacağım. Şimdi oradaki sandıktan bir sürü bir şey çıkartmıştık. Şu demir blokları filan. Lapisleri de dönüştürelim. Şimdi şunları alalım. Şimdi tekrar bir oraya gidelim arkadaşlar. Oradaki taşları toplayalım. Basamak yapalım. Şuradaki köy gibi, köylü evine gibi, köylü ev değil de değişik işte bir ev gibi bir yer var. Oraya gidelim.
Bence orada köylüler yaşıyor. Öyle bir vibe var çünkü orada.
Geri. Ya bir sürü meşale var, evet. Ama neden köylüler yaşamaz bence. Çok garip olur yani.
Bence yaşıyorlar. Ve bizi izliyorlar.
Şimdi şunları toplayalım. Şöyle hepsini. Ve bunlarla da fırın da yaparız bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar, birileri hatırlatmayı unuttu. Video izledikten sonra abone olmayı veya like atmayı unutan çok önemli bir kesim var. Abone olup like atmayı unutmayınız diye hatırlatmamızı geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi şu taşları kıralım. Bunlarla bayağı bir basamak yaparız zaten. Sandığı açmıştık biliyorsunuz ki. Bu arada bir önceki bölümde konuğumuz yani Ali Kadir şey yaptığı için taş generator yapacağım diye lavımızı boşa harcadığı için lavımız da yok şu an.
Ben boşa falan harcamadım. Lav bozuktu. Lav bozuktu. Ben boşa falan harcamadım.
Şu an lavımız da yok arkadaşlar. Ne kadar güzel. Taş generator yapardık. Bu arada demir çıktı.
Demir çıktı. Lapis çıktı.
Aha, ölüyoruz. Hayır.
Arkadaşlar yardım.
Nasıl çıkacağız? Ne yapacağız şimdi biz?
Tamam bana sal.
Tamam, çıktık. Şimdi şey mi yapsak bir?
Lapisi al.
Dur, sarmaşık çıkıyor muydu ya şöyle yapınca?
Hayır, makas gerekiyor. Onun için de 2 demir gerekiyor. Bunu da biliyorsun. Ve sakın o 9 demiri boş harcama. Sarmaşıklarla hiçbir şey yapmayacağız çünkü. Biliyorsun bunu da sen.
Şimdi şunlarla şurayı şey yapalım. Şu demiri de alalım. Aldık.
Aldık.
Tamam.
Cips kilit.
Şimdi şöyle şunları da kıralım. Bayağı basamak yapalım ki şuraya hemen gidebilelim. Bu arada arkadaşlar bu şey bittiğinde bir sürü adaya gittiğimizde şey yapmayı düşünüyorum. Ortaların hepsini birleştirmeyi düşünüyorum böyle. Her yere. O çok zor olur ama yani belki yaparız. Şimdi devam edelim kırmaya. Bir 64'lük olsun. Zaten bir sürü her zaman kalacak burada. Başka gelince filan da alırız. Başka zaman geldiğimizde taşa ihtiyacımız olduğunda filan. Şunları böyle. Ama gerçi yeter yani. Çok da lazım değil açıkçası. Lazım.
Bir stack falan oldu zaten. Bence bununla oraya gidebiliriz.
Evet. Bence de fırın filan da yaparız.
Hemen şuradan yol çek.
Yok. Şey yapmamızda basamak yapalım ki daha çok adam gibi bir şey olsun. Şimdi
Öğrenmiş.
şu topraklarda İnşallah bu arada lav filan çıkar. Bu arada bizim su kovamız nerede? Su kovamız da kaybolmuş.
O aşağıya düştü bir önceki bölümlerde galiba.
Herhalde şunları koyalım. Şöyle bir ilk hepsini koyalım, sonra bir düzenleriz. Şunu
Bir dahaki denememde doğru yapacağım. O cobblestone.
bir dahaki denememde ben yapacağım.
Ne? Hayır ya. 5 blok olması gerekiyordu ama.
Şimdi bir kalkan mı yapsak acaba?
Bence bu demirleri hiç harcama.
Yok.
Hiç. Bunları başka zaman kullanırız. Çünkü şu anda taş eşyalar bize yetiyor.
Bu arada şurada da bence bir kazma gibi bir şeyler mi yapsak? Ya da neyse şunları direkt yapalım. Oho, her yere gideriz vallahi bunlarla biz.
Bununla oraya gittikten sonra hemen diğer ki öbürkü şu odaya da gidebiliriz. Hemen sağ taraftaki.
Orada ama sadece ağaç var gibi gözüküyor. Farklı oradan şuraya gidelim bence.
Ağaç ağaçtır sonuçta. Orada da ağaç var ki orada da bence pek bir şey yok. Bence yan tarafa gitmemiz daha mantıklı olur. Artı o da çok yakın.
Bence bir demir balta yapsak güzel olurdu.
Ben olsam oklarımın hiçbirini boşa harcamazdım.
Ne kadar güzel. Orada bir anda doğmaya başladı orada her şey.
Ya yolumuzu da mahvettiler. Gel. Gel kızım.
Hı. O sırada zombi erkekleri. Altını kırsana. Gel de altını kır. Bay bay. Bir daha görüşmemek üzere.
Biz bence bir şeyler yapalım. Şu uyuyamayız da şey yapalım.
Uyuyamayacağız ki. Hadi AFK bırakalım. 6 tane yosunlu blok var.
Ya biz
Onları da şeye çevirsene.
ya üf. Bunlar şey olmuyor. Geri blok olmuyor mu ya?
Evet, olmuyor maalesef. Bu ne ya?
Bu değişik bir şey. Boş ver.
Yapma bence.
Ya bu arada biz ocak yapacaktık, unuttuk ya.
Bence bak, hemen şu sandıktan o yosunlu blokları al. Onları da slab'e çevir. Çevirebiliyorsun çünkü bak.
Bunlar şey ocak.
Yapılmıyor. Ay harbiden de ocak yapmamız gerekiyor. Biz nasıl yemek yiyeceğiz?
Hepsini şey yapmışız ya.
Slab'e çevirdik.
Evet, slab'e çevirdik.
Biz niye yarım basamak demiyoruz ki? Hadi tamam, ben oyun çoğunlukla İngilizce oynuyorum, sen?
Ya şimdi adam gibi bir şey yok ya. Ya şunlarla bir odunumuz yok, odunumuz da yok. Biz tahta balta yapmadan ne yaptık ya şu ana kadar? Şöyle şunları da tamam. Şimdi hepsini dönüştürelim.
Ne yapacağız?
Çubuk. Çubuk
Neden?
olmaz yoksa oynayamayız yani.
Hadi tamam, şeyi kazmayı anladım. Hayır, baltayı anladım. Kazma ne alaka?
Ya önemli bir şeyler olur.
Öyle çok kırılacak bir şey yok. Bence oraya geri dön. Oradan kırık taş topla ama yosunsuz. Onlarla şey yaparız.
Ama orada canavarlar var şu an.
Ya demir baltayı yaptın o kadar. Kullan o zaman.
Biz bence şuradan...
Bence hemen bunun sağ tarafındaki yerde hayvan falan da. Hayır, diğer benim sağım. Orada bence hayvan doğacak. Orada spawner var. Hayvan spawner'ı.
Bence şuraya uzak ya.
Hayır, o kadarcık değil. Neredeyse ikisi tek slab'imiz var.
Bence biz şuradan gidelim ya.
Ya o zaman git.
Şöyle şuna şöyle başlayalım yol çekmeye.
Oradan tamam. Aç kapada mı hala şey?
Şöyle. Hayır.
Aç kapa yapsana, o daha mantıklı.
Evet, elim acayip ağrıyordu. Yo aç kapaymış. Ben niye bastırıp duruyorum ki? Evet. <clears throat> Şimdi gidelim.
<laughs> Ne yaptın?
Şöyle. Evet, bunlar bitti.
Biz kovayı kaybetmişiz. Suyumuz orada.
Evet, kovayı kaybettik. Biz suyu orada hala gerçekten.
Bence öyle yana doğru kayarak gitme, o zaman bloklar boşa gidiyor.
Daha iyi bir yere çıkarız. Neyse şimdi gidelim. Hiç bakmadan gidelim yani.
Yapma öyle diyorum ya.
Şuradan bir şey olmaz.
Blok yetmeyince de biz ne yapacağız diyorsun.
Şimdi şöyle
Yeter yeter, hadi hadi.
yetmeyecek hiç.
Yeter.
40 tane hemen bitti ya.
50 tane var.
Şimdi ne yapalım? 64'ü kullanalım. Yapacak bir şey yok çünkü.
Ya sanki kullanmayacaktık.
Yani şimdi devam edelim.
Demedim mi ben sana onları öyle ikişer ikişer koyma diye.
Bu arada arkadaşlar bölüm 6'dan sonra yani izleyenler bilir, şey yapamamıştım. Evimi kaybetmiştim. Hiç bulunmayacak bir şekilde farklı bir yerde doğmuştum.
Maalesef.
Portalda yani. Eğer ben kayıt dışında bir arayacağım. Eğer bulamazsam o serimizin sonuna geleceğiz.
Sıfırdan başlayacağız. Ne?
Sıfırdan başlayamayız çünkü olmaz yani. Şimdi yetmeyecek bence ya.
Geçecek. Geldik geldik. Bir arkanı dön. Demedim mi?
What the hell? Yetti. Tamam, güzel.
Ay vallahi mı? Ben de yetmedi sanıyordum.
Şöyle
Çık çık buradan yukarıya çık.
çıkalım. Ya.
Kırsana önünü.
Doğru.
Tövbe tövbe. Ama burada da hayvanlar kaçar, geri kapa orayı. Kır kapa kır kapa. Anam maşallah ne kadarcık da hayvan varmış.
Şöyle.
Çiti de oraya değil de.
Tamam. Böyle bir şey olmaz bu arada. Oh oh. Ganimet.
Ek onları geri, ek ek.
Evet. Bence biz burada yaşayalım ya.
Bence de. O yer biraz öldü.
Evet.
Arka tarafta sınırsız su vardı. Hemen arka tarafında.
Tamam.
Şurada şurada.
Nerede?
Bak sınırsız.
Tamam.
Bu iyi.
Şimdi burayı
<laughs> Yumurta var içeride.
köylü sesler geliyor harbiden.
Bence yukarıda var.
Yukarıda olabilirler. Bence ilk bir direkt buraya bir taşınalım biz.
Taşınacak ne vardı? Eşyaları sonra getiririz. İçeriye bakalım bence.
Ya var mıdır ki? Ne olacak ki?
Ya vardır ya bir şeyler. Bir öncekine bak.
Burada yok. Şunda ya evet, <laughs> merdiveni de kırdık.
Öldürme.
Şu yukarıda varsa vardır. Evet var.
Orta tarafa niye bakmıyorsun?
Oh, oh, lav çıktı sonunda.
<laughs> Yapayım.
Bu arada Ender sandığındı.
Aa, Ender sandığı var.
Evet.
İn aşağı.
Şurada inelim. Burada da o ganimet. Ya da bunları koyalım, zaten buraya yerleşeceğiz.
Bence kaskı tak.
Şöyle oh oh yemeğimiz de oldu. Yemek sıkıntısı da çekmeyeceğiz.
Köylülerin yıllık stoğunu <laughs> yok ettik.
Sabah da oluyor. Şimdi direkt hiçbir şey koymadan
Ehe, koymadan. Sakın o tavuğu öldürme.
gidelim.
O bizim son, yani o tavukla biz şey yapacağız.
Buraya kapı yapmayı kim düşündü acaba? Çok akıllı biri o.
Ya oradan yol çekmemiz gerekiyor aslında bizim. Biz yanlış yerden yol çektik.
Şimdi
Altına blok koyarak çık. Düşecek o. Heh.
şöyle
Tamam dur. Oradan düşecek onların hepsi. Aşağı giderler. Kapı orayı geri. En azından iki tane odun bloğu falan koy yani. Gidiyor vallahi tavuk. Abu.
kapatalım. Tamam. Bu arada şununla da şurayı da kapatalım. Şunu nereye koyalım?
Oradan düşecekler. Kesin yine düşecekler ya.
Tamam.
Onu ters çevirip koysak daha mantıklı olacaktı. Orayı düzeltmezsen kaybederiz bütün hayvanları.
Tamam. Şimdi basalım ve eve gidelim. Yatak yok herhalde yine. Bu arada oraya taş jeneratörü da yapalım.
Oraya yapmayalım. Orada çok fazla yanacak şey var. Şuraya yaparız. Öldük. Eşyalar gidecek.
Eşyalar gidecek.
Biz alırız bunu ya.
Alırız, <laughs> evet, biz alalım.
Gitmedi ya.
Gitmedi. Oh, ve en basitten şöyle direkt gelmiş olduk.
Well.
Çok iyi oldu.
Sakın onu kırma. Hepsini içeriye geri al.
Ne?
Orada dur bir. O içerideki şeyler neydi? Şunlar.
Onlar şey, bu yapan şeyin kitaplar falan işte, şunlara gerek yok.
İçinde mantar kaldı.
Bir şey olmaz ya.
Mantarı da al. Onlardan yemek yapacağız biz. Hah, bütün her şeyi de yere düşürdü.
Tamam, şimdi gidelim oraya. Oraya bir yerleşelim, güzel olur. Şöyle bu arada daha hızlı bir yol yapmamız lazım ya.
Bence oradaki bütün hayvanlar aşağı atladı. Özellikle de tavuklar.
Şimdi gidelim.
Hemen yan tarafta mushroom şeyi var. Orada mushroom doğacak. Biz onlardan sınırsız yemek elde edeceğiz. Sakın düşme. Ay çok güzel.
Evet. Şöyle basalım gidelim.
Peki ya şu arka tarafta aşağı doğru inen bir şey var. Sen de gördün değil mi onu? O ne?
Slap'imiz yok mu?
Yok. Vah vah. Zeka ya.
Zeka fışkırıyor ya.
Şunu hemen tam tersine çevirsene. Çünkü tavuklar gerçek diyorum buradan atlayacaklar.
Ya dur şunu şuraya.
Ne yapıyorsun?
Şimdi
Yumurta var arka tarafında, o yumurtayı al bence.
şuraya ya da bak. Şimdi en yukarıya şey koyalım.
Neden bütün köylüler burada ve niye bunlar işsiz?
Evet. Niye siz işsizsiniz?
Çalışın lan.
Golem niye yok? Başı size kim bakıyor?
Yapma, dövme şunları.
Şimdi buraya madenleri koyalım. Şöyle.
Lapis bloğu da var. Lapis bloğunu da koy.
İyi. Tamam. Şöyle de dağıtalım. Şöyle. Tamam. Oldu.
Olmadı.
Başka maden. Tamam.
Olmadı.
Şimdi gidelim.
Bu köylüler bence salak.
Şuraya bir tane koyalım. Şuraya yemekleri koyalım.
Burası.
Şimdi koyalım. Hepsini alırız sonra.
Mantarları da koy, karpuz da koy. Karpuzu bence çekirdeğe çevir, onu ekeriz biz.
Buğdaylar kalsın bunlar. Şimdi şuraya da diğer şunların hepsi gelsin. Diğer eşyaları koyarız.
Eşya.
Şunları işte çöp gibi şeyleri koyarız hepsini. Şu papatya. Bu arada şu
Tamam, bence oldu. Onu sakın buraya koyma. Ender sandıkları birbirlerine dünyalar arası bağlanabildiği için bunu doğduğumuz mekana koy.
biliyorum.
Bunu da şimdi burası ev ya. Bunu buraya koy ama bir tanesini sakın buraya koyma. Onu başka bir yere koyalım. Bunun için çok gerekli olacak malzemeleri koyarız.
Çekilin ya.
Hayır, onları alma. Bunlar ne işine yarayacak? Ender sandığını boşuna doldurursun.
Şimdi tekrar koyalım. Şöyle
Demirleri koymadın. 3 tane demir envanterinde kaldı.
gidelim tekrar. Yemekler. Diğer hepsini buraya koyalım. Şöyle ne varsa.
Tamam yeter, hadi hadi git git.
Şunları da koyalım. Bir şey olmaz.
Git de cobblestone generator'ını yap bakalım.
Bakalım yapacağım bak. Ben size.
Ama buraya sakın yapma. Burada etrafta çok fazla yanacak şey var.
Şimdi şunları da bir ekelim.
Onları başka bir yere de ekeriz. Bir tanesi kalsın. Orada büyümeyecek mi?
Bir şey olmaz.
Neyse.
Biliyorum.
Şunu lütfen doğru düzgün bir şekilde kır yeniden. Allah'ım ya.
Neyi?
Arka tarafına bak bu.
Biz çıkamazlar ki buradan.
Çıkarlar bak, çıktın.
<laughs> Bir de ben insanım, onlar hayvan.
Ya onlar çıkabilecek. Merdiven koydum bir de yani.
<laughs> Bu arada şurada da bir sürü bir şey var ha.
Odun da kır. Ay.
Şunu da kıralım.
O bunu da kır. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi şöyle koyalım.
Oh en sonunda.
Tamam. Şimdi
O sırada tavuk cik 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 uçtu.
nereye yapacağız ki ya?
Neyi? Ya en başa yapsana.
Hayır ya.
Olmaz, burada harbi diyorum çok fazla yanacak şey var.
Ya bir şey olmaz ya.
5 blok. Unutma, artı bir tane yer delinecek. 4 oldu.
Ben biliyorum ya.
Tamam, hemen şuradan.
Biliyorum o kadar da yani ya. Ben senin gibi şey miyim?
Eğer bu lavda yok olursa.
Noob. Noob muyum lan ben senin gibi? Bak. Bu arada çok koyduk şunu. Şimdi şuraya.
Neden bunu yaptın? Lav yok olacak. Oh yarabbim.
Oh oh mükemmel.
Sınırsız blok.
Tamam, bunlar kalsın. Şunlara da çöplerimizi atabiliriz. Blokları atmayalım.
Evet, çöp. Evet, daha demin iki tane toprak attım.
A, a, a. Şöyle gidelim tekrar.
Ha, şey bitti. Su altında nefes almamız.
Ve altında bunun bir sürü değişik şey var ha. Lan neye girdim ki ben buraya ya?
<laughs>
Hayır gelme.
Örümcek. Aşağısını kapı o zaman vuracağına.
Gelmeyin lan.
Ya inekler burada yanacak.
Yanacaklar. Ya höst.
Lan.
İh.
Tamam, biz buraya kapı koyarız sonra.
Bloklar yeri yapma. Şuraya da blokları koyalım. Şimdi şuradan gözlemleyelim.
Neyi?
Nereye gidelim acaba başka?
Tavuk yumurtalarını sakın, boş, sakın boş harcama. Ha ha. İyi ki boş harcama dedim.
Şimdi şöyle nereye gitsek havalı bir yer bulalım da oraya gidelim.
Arka taraf. Arka tarafta güzel bir şey var.
Adam gibi sandık falan çıkacak bir yere gidelim ya.
Orada net bir şey var.
<laughs> Evet.
Şu yan taraftaki ne yazıyor? Orada bir şey yazıyor.
Blok alalım.
Hayır, almayalım.
Alalım.
Aa, şuraya kapı yap. Evin içine. Aşağı in. Şuraya bir tane kapı yap. Odunumuz vardı. İnek giremez. Tavukları da boş ver. Bir tane kapı.
Oğlum yapmaya gerek yok ki.
Bence var.
Şey yapalım.
Çünkü oradan kır aç kır aç bir yerden sonra.
Bekle, bekle, bekle. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane slab yapacağız.
He.
Bak bak, sen bunu hayatında göremezsin.
Neyi?
Normalde bu kapı olunca oluyordu ama sadece biz geçebiliriz. Bir de tavuklar.
Tavuk?
Bir de tavuklar.
Tavuk yandığı zaman ne olacak?
Pişmiş et işte. Daha ne istiyorsun?
Lava düşerse? Sakın öldürme onu. Bizim başka tavuğumuz yok.
Kapansın. Var, bir sürü var.
2 tane var sadece. Onlardan birisini de öldürsen bir daha tavuk çiftleştiremeyiz Mete.
Neyse şimdi o zaman bir dahaki adalara bir dahaki bölümde gidelim. O zaman görüşürüz.
Ve bir dahaki bölümlerde yeni adalara gitmemizi istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa ben Mete'yi burada yerim.
Ve bu seri bir devam etmez.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşmek dileğiyle.